Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Mini oyunun 4. şifresiyle sizlerleyim. Emeğe saygı, bir saniyenizi ayırıp abone olup like yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Videoyu izleyerek kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de anahtarları sonunda toplamaya başladım. Bununla birlikte ikinci anahtarımı almış olacağım. İki tanesini kaçırdım biliyorsunuz ki. Bu şekilde sizlere hızlıca ulaştırmak istediğim videoyu kolayca yapabilirsiniz izleyerek arkadaşlar. Gerçekten bayağı zor. Yani videoları bulmasak bayağı bir zorlayacak çünkü saniyeler yetmiyor. Eminim sizlere de yetmiyordur arkadaşlar. Gerçekten zor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Lord Ligi'nde arkadaşlar 3203. sıradayım. 4 milyon 376 binlik bir saatlik kazancı sahibim. Birkaç gündür kart gelmiyor biliyorsunuz. Heyecanla listelenmeyi bekliyoruz. Turbomuz da yok. Turbo gelmeden zaten listelenme haberi gelmez diye düşünüyoruz. Sizlerden ricam bir saniyenizi ayırıp abone olup like yorum atarsanız çok sevinirim. Telegram kanallarımız açıklama kısmındadır. Emeğe saygı, beğenirseniz de çok mutlu olurum. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Bay bay.